Arkadaşlar selamlar. Bugün biraz Steel and Flesh 2 hakkında konuşacağız. Uzun zamandır Steel and Flesh 2 videosu atmıyorum. Son attığım video bir serimiz vardı. Onu da şu anda devam ettiremiyoruz. Bugün hem bunun nedenini açıklayacağım. Hem işte neden güncellemeler gelmiyor, güncellemeler gelmemesinin sonucu bize nasıl yansıdı, bunlardan biraz bahsedeceğiz. Kısacası biraz bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle şimdi o seriyi neden devam ettirmedim? Bunun hakkında biraz konuşalım. Şimdi mesela şehirde girelim. Şöyle göstereceğim. Şimdi burada bir sorun gözükmüyor değil mi hocam? Burada grafikler yerinde, sağlam, oynanabilir şekilde hiçbir sorun yok. Şöyle yapacağız şimdi. Ben şu anda 3-4 bölüm çekmiştim. Devamını getirmedim sanırım Yıldırımoğulları serimizde. Onun sebebi şu abi. Ben en son bir kale fethedecektim. Evet, görüntü bu. Emülatörde görüntü bu. Ben bu görüntüyle ne yapabilirim abi? Yani ne yapabilirim? Soranlar oluyor hani bu seri neden devam etmiyor? Yani yapacak bir şeyim yok. Yapacak bir şeyim yok. Tekrardan mobile dönüp mobilden mi video çekeyim? Yani oradan da hem ses kalitesi olarak hem ekran şeyi bile farklı hocam. 16'ya 9 değil. Şu an ben Xiaomi kullandığım için kullananlar bilir. Ekran boyutu bile farklı. Ek olarak grafikleri fullleyemiyoruz orada. Telefondan artık video çekmek zor iş. Yani oraya dönmem biraz mantıksız olur. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz diye düşündüğümde yine de bir seri yaptım. Otomatik savaşlarla ilerleyerek bir seri yaptım. Burada neden ilerlemedin diye sorarsanız şimdi ben orada 70 kişilik bir ordum vardı sanırım en son. Yani şöyle söyleyeyim, tam hatırlayamıyorum da sayı muhtemelen kaledeki asker sayısından azdı. Yani nasıl girebilirdim otomatik savaşta, orayı almam çok zor. Biraz da gerçekçi olsun istiyoruz. Biraz da ince ince de okuyalım istiyoruz. O da olmayınca zaten diğerlerinden fark kalmıyor. Ben her serimin ayrı özel olmasını isterim. Yani iki seri aynı olacaksa bir manası yok. Bu da olmayınca ben biraz soğudum. Daha sonra dedim ki hani başka bir yol bulalım. Yine de devam edelim. Sonuçta kitlemizin %70'i 80'i bu oyunu severek izliyor. Severek takip ediyor. Benden de bu oyunu oynamamı isteyenler oluyor haliyle. Bunu da söyleyeyim, yani YouTube'da Steel and Flesh 2 yazsak Türkiye'de en çok videoları çıkan kanal benim kanalım olur sanırım. Hem rehber videoları olsun hem seriler olsun, her konuda video atmaya çalıştık. Şimdi haliyle dedim ki başka bir yol bulayım. Canlı yayınlar yapsak mı dedim. Canlı yayınlarda mesela internette bir sorun olduğu için dedim onu yapamayız. Canlı yayında turnuva işi zor.
Ne yapabiliriz dedim. Düşündüm. Bir turnuva yapalım yine dedim ama bu defa şey olsun. Canlı yayında değil de videolar halinde olsun. Hani oyuncular da gerçek olsun. Takımlara böleyim dedim. Her biri ayrı ayrı zamanda savaşlar yapsın. Bunu da tamamen hani net şekilde ayarlamıştık. Ödüllü falan da yapmıştık. Ama orada da şöyle sorunlar çıktı. Neden video atmıyorum videosu attığımda bunu zaten orada açıklamıştım. Orada da işte oyuncular kendi aralarında tartışıyordu. Veya turnuvadan ayrılmak isteyenler oluyor. Onların yerini dolduramıyoruz. Bunu da daha önce düşünmüştüm aslında. Yedek oyuncu aldık. Ama yedek oyuncu da o da cayıyor abi. Yani bir anda mesela 3-4 kişi aynı anda turnuvadan ayrılmak istiyor. Nedensiz şekilde. Bir de oyuncu bulmaya çalışırken herkese kapımızı açtık. Belki de bu yanlış bir karardı. Bunlar biraz etkiledi. Ha yine de canınız sağ olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok. O da olmadı. Bir süre sonra hem fazla efor sarf ediyorum hem de daha az izleniyoruz. Bu da gerçekten hani iş bir yerden sonra kötü olmaya başladı. Başta gerçekten ben çok uğraşıyordum. Age of History 2'den haritalarla mesela her klanın farklı kentleri, şehirleri oluyordu. Bayağı bir ince düşünmüştük. Olmadı, yürümedi, tutmadı. Ve bu yani çok uğraşmıştım, tutar dedim, hani öyle düşündüm. Tabii her zaman düşündüğümüz olmuyor. Olmayabiliyor. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi canları sağ olsun o turnuvadaki arkadaşlarımızın da. Şimdi düşünüyorum ne yapabilirim ben bu oyun hakkında. Şimdi güncelleme de gelmiyor. Düzenlemeler de yapılmıyor. Mesela dediğim gibi az önceki görüntünün emülatörde düzelmesi de yok sanırım, olmuyorsa olmuyor. Hani ben de çok denedim. Bunun bir çözümünü bulamadım. Bilen varsa söylesin. Elbet emülatörde oynayanlar vardır. Dedim ki şey yapalım. Warband veya Bannerlord'la ilerleriz. En başından da bunu düşünüyordum zaten. Warband, Bannerlord'la ilerlersek zaten oyun birbirine çok yakın oyunlar. Ve mesela benim YouTube Studio'da sizin hangi kanal, diğer hangi kanalları izlediğinizi ben mesela az çok görebiliyorum ortalama olarak. Yani teker teker değil de ortalama olarak en çok kitlemizin en çok izlediği diğer kanallar şeklinde görebiliyorum. Yani genelde Warband, Bannerlord oynayan kanallar veya tarihi temalı videolar çeken kanallar. Dedim herhalde Bannerlord'la Warband olur. Sorun olmaz. Videolarını çekmeye başlayınca Warband maalesef sarmadı. Çünkü bazı şeyler zamanında olması gerekiyordu. Hep içimdeydi mesela, eskiden hep içimdeydi. Oynamayı hep istiyordum. Hatta bu oyunu da ben Play Store'dan Warband Mobile diye aratıp buldum.
Öyle olunca Bannerlord deneyeyim dedim. Çünkü yeni olan oydu. Yeni oyun oydu. Hani şunu söyleyeyim. Steel and Flesh 2, Steel and Flesh 2 varken Steel and Flesh'i neden oynayayım ben? Steel and Flesh de ayrı olarak var. Veya Flourishing Empire var. Onu neden oynayayım diye düşünüyorum. Bu defa Bannerlord'dan ilerlemeye çalıştık. Orada da videoların alanı çok yüksek oluyor. Yani 10 GB, 11 GB editlemeye yer kalmıyor abi. Editlemeye izin vermiyor bilgisayar. Öyle oluyor artık. Orada da sorunlar yaşıyoruz. Hani orada da bir Kuyaz İslam Devleti serisi yaptım. En kaliteli şekilde yapmaya çalıştım onu da. O da olmadı maalesef. Ne yapalım, ne yapalım? <laughs> Bir çare bulamadık artık. Hani sürekli bir döngü, Europa Mar 7 ile devam ediyoruz. Steel and Flesh ile devam ediyoruz. Farklı oyunlara yönelmeye çalışıyorum. Simülatör oyunlarını severim mesela. Euro Truck yayınları açtık daha önce. Veya en son Gym Simülatör videosu atıyoruz. İnternet Kafe Simülatörü de denedim. Onda da RAM sorunu yaşadık. O yüzden olmadı. Şimdi düşünüyorum, yani yapabileceğimiz şeyler de kısıtlı. Şimdi oyuna güncelleme de gelmiyor dediğim gibi. Güncelleme gelse en azından yeni bir map getirseler. Ben global haritayı da istemiyorum yani. Şu mesela çevrim içi küresel mod getireceklerdi sözde, o da zor yani, en başından beri söyledim, zor. Bunu çoğu kişi istedi diye attılar önden. Sonra da bir şey yapamadılar. Şimdi yeni bir map gelse en azından yeni devletlerle seriler yapabilirdik. O da olmuyor. Yani ben zaten çok video attım abi. Güncelleme gelmediği için de yeni yani bir şeyleri değiştirmeme gerek yok. O yüzden yapabileceğim şeyler kısıtlı. Burada bir öneri de istiyorum sizden. Ne yapabiliriz abi? Yapacak başka bir şey varsa söyleyin. Ben çünkü bulamadım. Ha yine bir seri yap, istersen otomatik savaşla yap diyorsanız amenna yaparız. Farklı şeylere yönelerek farklı bir ne bileyim bir farklı farklı bir öneri olursa ben denerim. Sıkıntı yok. Çünkü dediğim gibi aynı şeyler beni yorar. O yüzden ben zaten hep mesela farklı bir senaryo ile girerim. Farklı Osmanlı Devleti'ni kurarız mesela. Ondan sonra bir İskandinav topraklarında bir seri yaparız. Ondan sonra ne bileyim Safevi Devlet serisi yaptık.
Şey yaptık. Moğol İmparatorluğu'na bağlılık yemini edip nasıl kral olunur serisi de yaptık. Bunu da hallettik. Ne kaldı diye geriye baktığımda bir şey bulamıyorum. Tabi bu olmadı, geriye hiçbir şey kalmadı anlamına gelmez. Ama çoğunu yaptık yani. O yüzden bu videoda önerisi olan varsa öneri alabilirim. Dediğim gibi şu anda aktif olarak Steel and Flesh 2 videosu atmadığım için bana sitem etmeyin. Çünkü yapacak bir şeyim gerçekten yok. Artık bu videoyu da çekme gereği duydum. Dediğim gibi önerilerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun hocam.